Arkadaşlar, bugün Ömür'le birlikte ne yapıyoruz? Video çekiyoruz. Ömür nerede şu anda bilmiyorum. Şimdi ben merkeze gideceğim.
Ay sen yardım et, yukarıdayım.
Hani neredesin?
Tam yukarındayım.
Hani yoksun. Ömür yoksun.
Çok yukarıdayım ben.
Yoksun ama.
Sen neredesin? Şehirde misin?
Şu anda şehre ışınlandım. Şu anda şehire gidiyorum. Bugün arkadaşlar Ömür'le gezeceğiz, uyuyacağız böyle.
Ay sen yardım et, dur bir dakika.
Sen aşağı insene.
Bir dakika aşağı ineyim. Sen neredesin?
Şu kozların pizzacının gökkuşağının oradayım.
Dur geliyorum oraya. Geldim.
Aa, bakın Ömür. Bakın arkadaşlar. Ömür'le ikiziz biz. Bakın. Ve aynı kıyafetlere giyin. İnanamıyorum. Ben, ben şu yukarı çıkıp burada salıncak var ya Ömür.
Hı hı.
Ay yere düştü. Ben burada salıncakta sallanacağım.
Bu arada biz saklanma... Gel evim, evimize gidelim. Evimize gidelim Hasan.
Ben azıcık şöyle duracağım.
Dur fotoğraf, fotoğraf çekinelim.
Dur.
Dur gel.
Dur. Dur. Otur sen. Otur. Ömür bana bak.
Dur.
Bana bak.
Dur fotoğraf çekin. İsimler olmaz.
Bakın. Bak Ömür nasıl çıkmış.
Güzel güzel.
Paylaş dedim.
Arkadaşlar kanala, kanala abone olup like atın.
Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer kanalıma abone olmazsanız vallahi kızarım he. Küserim sizinle.
Dur.
Şu gelmesin bir kere de.
Fotoğraf.
Fotoğraf.
Kaç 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 kaç.
Aslan dur beni bekle.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Evim, evimize gidelim gel.
Tamam hadi gidelim.
Arkadaşlar e, yorumlarda bize eviniz çok kötü, ha, ay bomboş demeyin. Çünkü arkadaşlar e,
Ömür'ün parası çok az.
benim param çok da değil.
Denize düştüm.
Benim param çok da değil arkadaşlar. O yüzden maalesef odalarımız yok.
Evet. Ömür yere...
Özür diliyorum bak. Bunun videosunu çekeceğiz. Ahsen'le beraber.
Evet.
Ev yapma şeyimizin videosunu çekeceğiz. Herkese söz veriyorum.
Ve YouTube'u da atacağız zaten. Benim YouTube kanalım olacak.
Ee, benim YouTube kanalımı görenler abu, e, şey abone ve like atsın. Ee, benim e, şey aslında e, Lid, Lydia deseniz olur da Lydia dediğinizde çıkmıyor.
Çıkmıyor. Ömür bir tane timsahlı ev var. Şöyle gelsene. İçine bakalım. Ha şurada.
Oo,
Bu nasıl bir ev ya?
çok tuhaf.
Evet içine bakalım. Bu eve giremezsin çünkü sahibi...
Ha, birisini kızdırak mı? Aa, şunun evine girelim.
Bu bizim evimiz.
Hayır, bu bizim evimiz değil.
Ha bizim evimize benziyor ya. Aynası ya. O yüzden.
Bu da evi düzenliyor.
Şununkine girelim. Bak bu bizim.
Bununkine.
Evet.
Tamam. Aa bak gelebiliyoruz.
Evet çünkü o çünkü evin sahibi dışarı çıktı.
O ev.
Ömür gel aşağıdaki odalara bakalım ilk önce.
Ben yukarıdakileri merak ediyorum.
Nasıl? <gasps> Çok tatlı bir şey var Ömür. Acil gel, penguenli.
Dur.
Kaç katlı? Üç.
Üç. Burayı genellikle hep böyle yapıyorlar.
Evet. Ömür bir en altta gel. Bak bir tane kapı açık. Gel.
Dur gelmeye çalışıyorum.
Şuna bak, aşırı tatlı.
Neredesin?
Bir tane bak kapısı açık odada. Şu şu tarafa git bak. Kapısı açık.
Ha.
Çok tatlı, şuna bak.
Çok şirin.
Evet aşırı tatlı.
Şu koltuğu ben almaya çalışıyorum. Yani bu koltuk bizde yok.
Bana bir keresinde o koltuk gelmişti.
Hmm.
Şimdi üst kata bakalım. Aa, oyun konsolu.
Şöyle süpürsün. Aa bu var. Şöyle bir şey. Ama okul dolabı neden koyuyorlar anlamıyorum.
Televizyona bak.
Tamam da okul okul ee, dolabı neden? Aa burada oda varmış. Küçücük oda.
Aa.
Ne oldu be?
<laughs> Dur bir dakika.
<laughs>
Ben bu odada birazcık çıkamıyorum.
Oha bir tane daha oda var.
Ha, çıkacağım. Ya neden kapıyı kapanıyor?
Aa bu ne?
Aslan, Aslan çıkamıyor.
Dur ben sana kapıyı açmaya geleyim.
Aç.
Allah sıkıştım.
Kilit. Kilitli kaldım odada.
Evden çık de. Çık de. Hı.
Hı. Allah'ım odada kilitli kal. Hayır, oraya gitmeyelim artık.
Başka eve mi gitsek?
Evi, evimize gidelim. Dur evimize.
Aa, Ömür hava çok soğuktu zaten, gel ısınalım.
Birisi ismine Labubu koymuş.
Aa çok güzel ısın. Ay şu elmaslı şeye lavabo mu?
He.
Evet ama neden koymasın? Koyabilir.
Ama çok saçma birisi.
Evimize mi geldin?
Dur sen iki dakika evim, evime girme. Bak.
Eşya mı alacağım?
Heh. Şimdi bana şu dolap gel.
Hı.
Bu gel.
Tamam.
Kimin odasına koyalım?
Bence onun şeyi aşağı koy.
Hayır. Kimin odasına koyalım?
Aa buraya, buraya koy, buraya, buraya.
Neden? Bu sefer de benim odamda olsun.
Tamam.
Şuraya koyalım.
Çevir. Tamam.
Tamam.
Sinema gecesi yaparız.
İlk önce ben kendi odamı yapabilir miyim?
Ya doğum günü pastasını aşağı koy.
Kendi odam.
Doğum günü pastasını.
Dur dolap.
Ben de balkonda oturayım. Hava da çok sıcaktı. Bir tane dondurma yiyeyim. Hmm, çok güzel. Şimdi de su içme vakti. Hmm, çok da güzelmiş. Of ya.
Aslan gel içeri.
Canım.
İçeri gelebilirsin.
Geliyorum. Geceliklerimi mi giyeyim?
Hı hı. Param çoğalınca odamı daha yapmadım bu arada.
Nerede? Senin odana bakacağım bir dakika.
Bak.
Bir tek bu var.
Evet.
Gel azıcık içecek koyalım çantamıza.
Hani yarın uzun yolculuğa çıkacağız.
Evet, o yüzden benim aa, hamburger almamız lazım bizim. Ömür, benim çantamda donat var bak. Bak, al. Bunları bir tane evden getirdim.
Heh.
Tadı güzel mi?
Güzel de e, yolculuk için bizim hazırlık yapmamız lazım.
Ben, ben çant...
Yolculuğa bugün çıkıyoruz.
Evet. Acık, acık.
Dur üstümüzü giyinelim.
Ömür.
Üstümüzü üstümüzü.
Ne? Ömür hava azıcık soğuk, o yüzden bunları giyelim.
Evet gel Hasan.
Ömür ayakkabı giy.
Dur Hasan sen evin önünde bekle, ben arabayı çıkartıyorum.
Araba mı?
Hı hı.
Ne arabası?
Ben sana sürpriz yapacağım.
Hmm. Neyse. Ben balkonda oturuyorum, haberin olsun. Of ya, ne arabası? Bari şuraya oturayım da. Ay, yanlışlıkla eve girdim. Şuraya oturayım. Acaba ne arabası? Aa Ömür hoş geldin. Bu araba ne böyle? Bilmiyorum, hadi gidelim.
Uzun yolculuğumuz bayağı bir uzun sürecek bu arada.
Evet. Başka bir eve taşın, başka bir yere gideceğiz, otele falan.
Evet.
Ama oteli ben yapıyorum. Benim evime gidiyormuş, tamam mı?
Hayır. Bu arada otel. Otel burası mı? Otel burası dediler bize.
Burası.
Ha.
Neyse arabayı bırak bakalım.
Hayır, böyle gideceğiz. Şaka mı bu? Sıkıştık.
Heh.
Burası çok tuhaf bir yol.
Evet. Biz buradan nasıl çıkacağız ki?
Aa, ne oluyor?
Sıkıştık.
Heh. Aa. Burası çok kötü bu otel. Biz başka otele gidelim.
Aa bak şurada bir tane otel var.
Yok ya, oranın içi çok küçük.
Ama bize yeter. Aa bak şurada var bir tane.
Hayır ya, o bizim evin aynısı.
Bak şurada var var var.
Yolumuz çok uzun sürecek Hasan.
Evet ya. Bari bir tane pamuk şeker yiyeyim. Canım pamuk şeker istedi.
Telefona bakmak istiyor musun?
Azıcık bakayım, iyi olur. Ömür ben azıcık uyuyacağım.
Tamam. Az kaldı. Geldik.
Ah sen ah sen diye çağırmışım.
Aslan uyandık geldik.
Efendim.
Otelimiz.
Aa, burası mı?
Hı hı.
Neyse bir girelim bakalım, tuhafmış. Girişi bu tuhaf.
Bir katlı.
Aa. Ama neden hiç böyle? En azından güzel ya.
Evet.
Mutfağımıza bak.
Yolculuğumuz. Bakayım mutfağımıza.
Bak.
Aa ne güzel.
Evet, burası da banyo.
Evet. Neden lüks bir otele gitmedik ki? Lüks otele gidelim mi?
Ömür, bir şey diyeceğim. Azıcık dinlensek mi?
Bence de dinlenelim. Son,
Aa, burada bir tane oda var.
son yol, son, sonra yola çıkarız.
Aynen ya. Ömür ben Ömür yerde pencere var.
Nasıl, nasıl yani?
Gelir misin?
Bileyim.
Aşağı bakıyor. Burası ne? Aa Ömür bak sen burada yat, ben de diğer odada yatayım.
Tamam. Demek ki burada iki, iki oda.
Evet. Neyse ben diğer odaya geçiyorum. Ömür geceliklerimizi giyelim.
Doğru söylüyorsun.
Böyle mi uyuyacağız? Şöyle.
Karşıyım, karşıyım, karşıyım.
Efendim Ömür.
Üstümü giyin. Dur bir dakika beni bekle.
Allah Allah. Neyse ben Ömür gelene kadar uyuyayım. Şşş. Sen korna sesi yapmışsın. Ben de uyanmışım.
Bu arada bak reklam gelmiyor bana.
Ha.
Hızlı olmam lazım.
Oo. Otelimizin oraya gel. Of ya, bu korna sesi ne? Şu pencereden bir bakayım. Aa, Ömür gelmiş. Üstümü çıkarayım da giyineyim.
Kardeşim sen ar- arkaya dıdıdıt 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 dıdıdıt
Geldim.
dıdıdıt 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 dıdıt dıdıt.
Geldim geldim. Aa Ömür sen mi geldin?
Çabuk arkaya bin, arkaya arkaya.
Ar Neden?
Yanlış otele gelmişiz.
Ne yani? Of ya neyse uyuyayım artık.
Dur. Karnım çok ağrıyor.
Neyse ben sürelim arabayı. Hı, otelimize geldik. Ömür otelimize geldik bak. Evet çok.
Arkadaşlar herkesten çok özür dilerim. Benim böyle kabız oldum ben arkadaşlar. Hasta da olabilirim.
Ömür ben sana sürpriz yapıp geliyorum.
<gasps> Çok lüks otel.
Bende reklam çıkıyor. Of ya karnım da çok acıktı. Başka bir otele gidelim de. Orası kötüymüş. Biz hangi otele gideceğiz ya? Bir türlü gidemedik. Valizi de hazırladık. Valizleri. Ama neden? Neyse. Uykum geldi. Anne dur, video çekiyorum. Anne video çekiyorum.
Arkadaşlar videomuz burada sona erdi.
Hayır. Dur annem gelene kadar şey yaparız be.
Hayır.
Otelde kalırız.
Bye bye. Kapat. Kapat.
Kapatmayacağım.
Ya bir kapat. Acil kapat.
Kapatmayacağım bana ne?
Peki.
Of ya. Heh.
Allah Allah.
Gideyim.
Aslında bu otel aşırı güzel. Ben, ben.
Aa, bu korna sesi nereden geliyor demiş.
Bu korna sesi ne ya? Ahsen,
Efendim. Hadi arkaya bin.
bu, bu otel çok güzeldi.
İçi çok kötü bak. Dur başka bir.
<gasps> Dur dur. Bu lüks otel.
Evet. Arabayı şuraya bıraktım. İçine bak bak.
<gasps> Üst katlı mı?
Nasıl?
Üst katlı mı?
Bilmiyorum onu. Galiba üst katlı. Ama nereden? Hayır. Üst katlı değil ama güzel değil mi? Bak burada bir tane arabamız var. Nasıl?
Arabamız çok kötü.
Ama evin içi güzel en azından.
En azından.
Bak. Beğendin mi?
Tabii ki de beğendim. Bak bak Hasan.
Bir bir şeyimiz eksik, o da yatak.
Yukarı çıktım.
Aa,
Sen de gel.
ben gelemiyorum.
Gel kucağıma.
Bak.
Kucağıma gel.
Aa, dur.
Sen kimsin?
Bak. Benim.
Bak. Üst kata çıktık.
Evet. <gasps> Dışarıya bak.
Çok güzel.
Bir tek bir şeyimiz eksik, o da yatak.
Ya, yak.
Ama e, hamaklarımız var. Onlarda uyuruz.
<clears throat> Bence de.
Ben aşağı indim. Aa, bir tane hamak varmış. Birimiz. Ömür gel azıcık şurada koşalım.
Ben koştum orada.
Koş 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 koş. Azıcık enerji, su.
Bahçesi.
Bak.
Buraya geldim hemen.
Tamam. Enerjim hazır. Aa burada. Aa masaya bak. Ne güzel. Arkadaşlar görüşürüz. Video burada bitti.